Şimdi bu modelini biliyor musun? Yani adı marka.
Dafo D, E, D F S G mi öyle bir şey.
Öyle bir garip bir ismi var.
Aynen. D S F G olarak.
Hadi git bakalım bir nasıl gidiyor. Oha. Abi inanılmaz hızlanıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Selam millet. Alphan Ecevit.
Ayaz Karataş.
Ne yapıyoruz bugün?
Bugün
Bu manyak aleti deniyoruz. Şimdi bu alet ben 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 söylemeyeyim. Ayaz size söylesin özelliklerini. Bir model mo, garip yani marka ve modelini bir söyleyelim.
özellik e, evet. E, Ego tek teker Dafo markası olarak getirmiş bunu.
Hı hı.
Türkiye'de şu an bir tane. Ben üçüncü sahibi oluyorum. <laughs> Ama ilk sahibi e, çocuğunu almış. Çok hızlı olduğu için on gün sonra iade etmiş.
Ha bir scooter ne kadar hızlı olabilir ki desek?
doksan kilometre desek.
<laughs> Şu alet, hani siz şu an belki anlamayabilirsiniz.
<laughs>
Şu aletin yüksekliğini görüyor musunuz? Benim
Farları xenon bu arada ve akşam bayağı iyi aydınlatıyor.
ama yani yani motos motosiklet gibi ya. Süspansiyonları var. İlk bir ha.
Bu arada iki tekerimde de motor var. Turbo moda aldığımız zaman bu sefer evet
Turbo. Yani iki, iki motoru var. İki tekerlekte de motor var. O yüzden doksan kilometre.
ve şey üç vitesli o şekilde.
Oha. Oha bir dakika, vites de mi var? Hadi ya.
Güneş altında belli olmayabilir ama gölgeye alalım.
Ha, ledleri. Ha, ha, ha.
Var.
Evet, gördüğünüz gibi görünür olmak için arkada da var. Önde de var. Ve oha. Yani bunu gör, bu aleti görmemek mümkün değil. Çok iyi. Evet Ayaz Bey, bir gidebilir misiniz bakalım nasıl oluyor?
Tabii.
Ayaz'ın en çok şikayet et...
Eco modda mı gideyim, turboda mı gideyim?
Ha?
Turboda çünkü uçuyor bayağı.
Yok hiç turbo değil. Bak keyfine.
Tamam.
Sanırım en çok şikayet ettiğin çok hızlı hızlanıyor ve çok çabuk duruyor değil mi?
Evet ama bir şey, e, o dengeyi gazotla ince ayarı çok iyi ayarla- ayarlamak lazım.
Alışkanlık yani. O ilk başta bir sıkıntı yaşıyorsun yani.
Evet.
Hadi bakalım bir.
Eco, Eco moddayken çok sıkıntı olmuyor ama turbo moddayken altından bir anda uçacakmış gibi geliyor.
Ya hiç şakası yok. Bu oyuncak değil yani. Bunu çocuklara almak çok doğru bir hareket değil anladığım kadarıyla. Yardır başkan. Bak direkt hızlanıyor, görüyor musunuz? Nasıl hızlı gidiyor? Oha, inanılmaz hızlanıyor ya. İnanılmaz gidiyor. Amortisörleri, ışıkları, yani bayağı yüksek bir motosiklet yani. Oha, çok iyi. Yani
Bir de turbo modda gideyim mi?
olur abi. Şimdi dikkat et. Dikkat et. Şimdi tur tur turbo bu.
Şimdi turboyu aldık.
Tamam. Ne? Oha. Pati çekti. Hiç gerek yok. Aynen. Bu biraz tehlikeli arkadaşlar. Bunun hiç şakası yok. Ayaz'ın ilk ilk zamanları yavaş yavaş o da alışıyor şeye. Hiç şakası yok. Bunu dikkat yavaş yavaş alışmak lazım.
Anda
Oha. Ben de bir hani ben normalde böyle şeyleri denemeyi severim.
Hadi seni de görelim.
Ama hiç hiç şakası yok gibi geliyor. Bakalım bir bir deneyelim bakalım. Bir hazırlayalım GoPro ile şeyi. Insta üç yüz altmışı bir nasıl gözükecek bakalım. Döndür yüzünü. İstediğine bakabiliyorsun abi. Şimdi evet, kayda girdik. Şimdi
Açalım. Kontağı çevir.
<laughs>
Ondan sonra şuraya basılı tut açma tuşuna.
evet, kilometremiz de var burada. Göreceğiz birazdan.
Kilometre şu modlara bastığında çıkıyor. dört yüz seksen beş yapmış.
Kilometre yapmış değil. Hadi ya, kullanmışlar bayağı.
Tabii.
Tamam. Bu kadar. Bu gaz mı şimdi? Yok, bu gaz.
Bir saniye. Şu an ikide evet.
Yavaş olsun. Yani hiç hızlı.
Şu an şey, e, zaten şurayı da kapatalım. Soldan bir şey yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi şu arka fren, şu ön fren ama şey, e, duracağın zaman iki frene birden bas.
Tamam. Ön, ön frene hiç dokunmuyorum.
Çünkü e, arka fren biraz şey olmuş.
Öyle mi? Yavaş yavaş. Yavaş. Okey.
Yavaş.
Çok hızlı gideceğimi sanmıyorum zaten. Oha, ben tedirginim şu an. Hoppa. Tamam, tedirginlik geçti şimdi. Evet, şimdi hızlanıyoruz. Oha! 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 Hoppa. Şimdi bu arada doksan beş, yani kırk beş derece açıyla çıkabiliyor yukarı. Dandarandan, danandan, dandarandan, danandan. Oğlum çok iyi. Bir de off-road'u deniyorum. Off-road'da bakalım çimende nasıl gidecek. Şuradan geliyorum. Evet, bir de off-road'umuzu deneyelim arkadaşlar. Hop. İndik. Gayet iyi. Gayet iyi. Yavaş yavaş, aceleye gerek yok. Daha çimenlerin oradan. Zemin çok bozuk burada. Onun için çok şey değil. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet, çıkalım off-road'dan. Ama çukurlardan geçme şeyi çok iyi. Oha. Abi bak şimdi bastım. Nasıl hızlanıyor? Nasıl hız... Önümü görmüyorum bu arada artık. Bayağı kamera önümde artık. Kamera bayağı gözümün ortasında <laughs> artık.
Bu arada şu an ikinci viteste kullandım bunu. Ve arka, arka teker çekiyor şu an ve şu an turboda dene mesela.
Abi.
Bir de turboda dene.
Ölmeyeyim. Ölmeyeyim.
Ve şey, e, senin duruşun yanlış.
Ha ben...
E, çok tedirgin durduğun için bir de mesela şöyle durdun ama mesela şu ayağımı buraya basılı tutarak bu şekilde bastırıyorsun ve arkaya.
Ha. Nor. Ha ha. İki dakikaya geliyorum. Abi inanılmaz. Öne bas.
Sen solak mısın bu arada?
Sağlam ama solu da kullanıyorum bazen. Dengesizim.
Görüyor musunuz nasıl hızlı? Hop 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 genç arkadaşım dikkat. Hop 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 genç arkadaşım sana da dikkat. Etrafta evet, inanılmaz gidiyor alet. İnanılmaz gidiyor alet. Hiç diyecek bir şeyim yok. Şimdi yokuşları deniyorum. Deneyeceğim. Hop. Hop. Evet. Hop. Bayağı eğilmek gerekiyor. Evet, bu yokuş mesela hiç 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 şey yapmıyor. Oha kardeşim. Düz, düz yolda biraz daha rahat. Yokuş yukarı hızlandığımda kayıyor tekerlekler direkt. Öne vermen gerekiyor. Geri şey yaparken, fren yaparken de geri vermen gerekiyor. Şimdi. Pardon gençlik. Pardon, pardon, pardon. Şimdi bir hızlı hızlı. Ödü patlıyor insanın. Ödü patlıyor insanın. on beş gördüm ama yok, daha hızlı gittim.
Alıştın değil mi?
Abi canavar. Şimdi bunun özel, hani kaç kilometre gidiyor, ne ne gücü var, nedir?
Evet. Yani seksen beş doksan kilometre hıza ulaşıyor.
Mesafe?
Mesafe, e, yüz yirmi ile yüz elli kilometre menzili var.
Oo. Ne kadar zamanda pili doluyor biliyor musun?
E, daha dün doldurmuştum. sekiz saatte tam boştayken full doluyor sekiz saat.
Aha. Abi yani sen İstanbul'da bütün gün gezebilirsin. yüz yirmi kilometre çok ciddi mesafe.
Bugün deneyeceğiz bakalım. Caddebostan'a gidip geleceğiz.
Aynen doğru, bugün bugün deneyeceğiz.
Avrupa yakasındayız bu arada.
Çok çok ciddi mesafe ya. yüz...
Ve, e, bataryası üç bin iki yüz watt. otuz amper olması lazım.
Aşağı yukarı kaç kilodur?
E, elli beş altmış kilo var.
elli beş altmış kilo. Tabii hiç, hiç anormal değil. Yine katlandığı için biraz daha kolay taşıyor.
U S B özelliği var. E, U S B özelliği. Telefonunu şarj edebiliyorsun.
Hadi canım. Oha. Oha yüz. Pusulamız bile var.
Evet.
Pusulamız da var.
Onun haricinde ön arka tekeri motorlu dedik.
Geri vitesi falan yok herhalde.
Geri vitesi o kadar da değil.
O kadar. Bir zahmet olmasın zaten, ne bileyim sorayım dedim yani.
<laughs>
Abi bir de anahtarı var.
Yok.
Bir zahmet tabii.
Evet.
Alet yüz kilometre yapıyor. Anahtarı olmalı bence de. Bu bayağı motorlu taşıt yani. Vergisi olmayan motorlu taşıt bu. <laughs> Evet. doksan kilometre ile giden scooter. Biz, biz tabii ki de gidemedik. Yemiyor.
Cesaret ister.
Evet, cesaret ister ve doğru yer ister.
<laughs>
Hani bayağı uzun bir yolda yavaş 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 hızlanırsa bence en, en güvenlisi öyle olur. Zaten hiçbir koruma şeyimiz de yoktu. Ayaz, bu bunu bana denettiğin için çok teşekkür ediyorum abi. Çünkü çok istiyordum bunu denemek.
Rica ederim. Ne demek?
Bu arada bunlar Ego Teker'de bu satılmıyor artık. Bundan yok ama Ego Teker'de satılıyor. Ego Tek Teker'de. Tek Teker'de, scooter'da, bisiklette var. Aklınızda bulunsun. Ee, Sana kazasız belasız güzel günlerde kullanmanı diliyorum bunu.
Çok teşekkürler.
Ya, e, Ayaz'ın planı işte köprü dışında her yere bununla gitmek. İşte bir köprüyü geçerken de vapurla geçmek. Bence oldukça mantıklı ve benzin parası vermeyecek demek bu da bayağı uzun bir süre. yüz yirmi kilometre gitmek ne demek ya? İstanbul'un bir ucundan bir ucu ne kadardır bilmiyorum ama herhalde iki yüz kilometre yoktur ya. Umarım faydası olmuştur. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağı yorumlara yazın. Ee, Ayaz'ın Instagram'ını da zaten başta da burada da gönderiyorum. Onu da ekleyebilirsiniz. Kendisi bu arada Go Face Mask'leri de yapan adam. Yani maske, hoodie, e, panço
Panço, deniz şortu, plaj giyimi ve kayak kıyafetleri.
yapıyor kendisi ve Türk yapımı. Onun için mutlaka kendinizi, kendisini desteklemenizi tavsiye ederim. Fiyatları da öyle çılgın değil ve karşılığını alıyorsunuz o verdiğiniz fiyatın. Birçok yere göre mukayese ettiğinizde kesinlikle karşılığını alıyorsunuz. Umarım videonun faydası olmuştur. Yine çok teşekkür ederim Ayaz'cığım sana.
Rica ederim.
Diğerki videolarda görüşmek üzere. Sen kalın efendim.